Evet. Fahiş fiyat, fahiş kira artışlarına hapis cezası hazırlanıyormuş. Böyle bir çalışma varmış Adalet Bakanlığı'nda. yüzde yirmi beş sınırının süresinin uzatılması bekleniyormuş. E, fahiş kira artışlarıyla haksız gelir elde edenler için de üç yıla kadar hapis cezası. Şimdi meclis açıldıktan sonra kira düzenlemesi biraz önce baktık. E, torba yasa ile beraber ilk değişiklik için e, girişimlere başlanılacak mesele. bir Temmuz'da sona eriyor bu kira artışlarını yüzde yirmi beş ile sınırlayan karar. Bunun bir yıl daha uzatılması bekleniyor. Ee, burada bakanlığın kira uyuşmazlıklarıyla alakalı bir çalışması var. Şunu söylüyorlar. Ee, Türk Ceza Kanunu'nda değişiklik yapacaklar. Piyasa ortalamasının üzerinde fahiş kira artışı yaparak haksız kazanç sağlayanlara bir ile üç yıl arasında hapis cezası verilmesi bekleniyor. Biliyorsunuz iki yıla kadar olan suçlarda tutuklu yargılama yapılmıyor. üç yıla kadar haklarında eğer bir soruşturma açılırsa ev sahiplerinin e, fahiş kira artışıyla alakalı mahkemenin takdiriyle tutuklu yargılanacaklar. Yakın zamanda Meclis Başkanlığı'na sunulması bekleniyormuş bu meselenin. Ee, bir de arabuluculuk dönemi başlıyor Eylül'de. Buna göre arabulucuya gitmediyseniz dava süreci başlatılmıyormuş. Yani ilk önce arabulucuya gidiyorsunuz, sonrasında da olursa oluyor, olmazsa öyle.